Arkadaşlar merhaba. Size şimdi Beren Kuluçka'dan aldığım 130'luk makinamı gösteriyorum. Daha önce göstermiştim ama şimdi de yumurtalarımı dizdim. Önce bir 30 dakika ayarlarının yerine gelmesi için bekliyorum. Biliyorsunuz ki 37.8 ve 50 ile 60 arasında da nem oranının olması gerekiyor diye yazıyor. Ben ilk defa kullanacağım. Şöyle o yüzden diyor ki önce dereceler yerine gelsin, ondan sonra yumurtayı dizin. <laughs> Ama ben yumurtaları dizmiştim. Onun için şimdi şöyle dışarıya koydum yatağın üzerine. Derecelerinin yerine gelmesini bekliyorum. Çok 20'lerde başladı. Güzel 31.6 oldu. Nem oranı da 61 şu anda. Eğer normal derecelerine geldiğinde kapağı kapatacağım. Bakın kapağı açık tuttum. Hiç kıpırdanma olmadı derecelerde. Fakat kapağı yatağın üstüne koyup kapattığımda normal dereceler yükselmeye başladı. Nem düşmeye başladı. Şimdi <laughs> bunlar da bebislerim inşallah. Yani toplam 130'luk bir makine ama herhalde yumurtaların büyük küçük şeyleri olduğu için 135.